Merhaba arkadaşlar, yeni L park videomuzu çekiyoruz. Öncelikle sağda bulunan numaralı olan dubaları bir insan geçecek boşluk bırakıyorum. Sağda bir numara yazan dubayı kaybedeceğim. Debriyaja bastım, araç yavaşça ilerliyor. Hafif frene dokunalım. Bu sağda bulunan bir numaralı dubayı arka camdan tamamen kaybetmem gerekiyor. Bu pozisyonda arkaya doğru bakıyorum. Hatta hafif eğilip bakıp tamamen kaybediyorum. Durduktan sonra direksiyonu tamamen sağ, vitesimizi de boşa ve geriye alıyoruz. Evet. Şimdi yavaşça çek basla gelmeye başlıyorum. Yavaş yavaş çek basla. Böyle karşıya doğru düz olan arabayı sol tarafımdaki beton fabrikasına doğru düz yapacağım. Yavaş yavaş çek bas yapıyorum. Bu arada aynalardan arkayı kontrol edebilirim. Karşıya tamamen düz olduğunda durduracağız. Yavaş yavaş biraz daha. Birazcık daha. Tamam, durduralım. Zaten durduğumda sağ taraftaki boşluk düz, sol taraftaki ayna boşlukları düz oluyor. Araç karşıya düz. Direksiyonu iki defa düzeltiyorum. Bir, iki. Bu sefer de sağda bulunan bir numaralı dubayı şuradaki hoparlörün olduğu hizaya doğru getirelim. Yavaş yavaş. Oradan gördüğümde duracağım. Yavaş yavaş çek bas yapıyoruz. Bu dubayı buradaki boşluktan bir numarayı tamamen görelim. Bir tık daha gel. Tamam, kağıdı tamamen gördüğümde duruyorum. Daha sonra vitesimi tekrar bire alıyorum. Sağa sinyal veriyorum. Bu sefer de bu bir numaralı dubayı bu kapı koluna arkadaşlar. Buraya nikelaja doğru gel abim yavaş yavaş. Çek basla. Bas kendi gitsin yavaşça. Geldim durdum. Yani bu kapı koluyla duba aynı hizaya gelecek. Daha sonra tamamen sağ yapıyorum direksiyonun hepsini. Yine sağımı solumu kontrol ederekten yavaş yavaş çek basla çıkalım. Buradaki dubaları boşluklarında aynalardan kontrol edebiliyoruz. Hem soldaki hem sağdaki dubaya çarpmadan çıkmam gerekiyor. Çıkınca durup hocaları alıyoruz. Sonra yolumuza devam ediyoruz.